Cuma namazına gidiyorum ama bir memuriyetin kılmıyorum.
Beş vakit namazı gün içinde kılmıyorsun.
Kılınmaması, öyle bir şey de olmadığını savunuyorum. İçinden geldiği zaman yapacaksın. Ve bu kul ile Allah arasında olan bir şeydir ve gönüllüdür ve şahsa bırakılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmamanın cezası yok. Oruç tutmamanın cezası yok. İçki içmemenin cezası yok. Başını örtmemenin cezası yok. Allah'a inanmamanın, peygambere, cennete, cehenneme inanmamanın cezası
Algoritma üç dakikayla sınırlandırdığı için bu şahsa bu videonun içerisinde ikinci bir reddiye daha yapmamız icap ediyor. Birincisi belki dil sürçmesiyle söylemiştir ama Kur'an-ı Kerim'de içki içmemenin cezası yok diyor. <laughs> Niye cezası olsun ki? Zaten içki içmeme emrini bize farz kılan Allah'tır. Bizlere içki içmeyin. Fehel entum muntahun. Artık bitti bu iş diyen Allah Azze ve Celle'dir. Yani hem bize emredecek hem de emrini yaptığımız için bize niye ceza versin? Bu zaten muhaldir. İçki içmenin cezası yoktur diyecektir muhtemelen ki onun da cezası var. Zaten biz bunun cezasını sünnet-i seniyye ile öğrendiğimiz zaman aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in mütemmimi olması dolayısıyla bu hükmün dinde cari olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Neden? Kur'an-ı Kerim ne yapacağımızı söyler, sünnet-i seniyye nasıl yapacağımızı söyler. Sen kafana göre cuma namazını kıldığını söylüyorsun, cenaze namazı da kılıyorsun ve beş vakit namaza farz değil diyorsun, içkinin cezası yok diyorsun. Oysa biz Kur'an-ı Kerim'in ne yapacağımızı söyleyip sünnet-i seniyyenin nasıl yapacağına iman ettiğimiz için buradan şunu anlıyoruz. Cenaze namazını Kur'an-ı Kerim kılmamızı söyler, Peygamber Efendimiz nasıl kılacağımızı söyler, hadislere müracaat ederiz. Cuma namazını Allah kılmamızı söyler, Peygamber Efendimiz hangi vakitte hangi özelliklerde kılacağımızı söyler. Yani biz yine oraya gidiyoruz. İçkide de içkinin cezasını Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'ın emriyle belirler. Bir ikincisi Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ve Resulüne iman etmemenin cezası yok diyorsun. Peki halidine fiha ebeda, cehennemde ebediyen kalacaklar da bulaşık mı yıkayacaklar? Allah Azze ve Celle kendisine inanmayanları ebediyen cehennemde şanına layık bir azab ile, ki azabını da anlatırken azabının şanına layık bir azap olduğunu ve vaadinden asla dönmeyeceğini, orada la yasunallaha ma emarahum ve yef'alune ma yu'merun, emrolunduklarını yapan ve başka hiçbir şey yapmayan, sadece azap edecek olan melekler olduğunu, yine inne azabi le şedid buyurarak lam-ı tekit ile muhteşem bir şiddette azabıyla onları azap edeceğini Allah Azze ve Celle beyan ederken, sen Allah'a ve Resulüne inanmayan, ahirete inanmayan, ebedi cehennemlik olan kişilerin orada bulaşık yıkayacağını falan mı zannediyorsun? <laughs> Veya cehennemin bir yangın çıkışı olduğunu mu zannediyorsun? Biz bu seviyeye nasıl reddiye yapalım Allah aşkına? Bu seviyeye reddiye yapabilmek için çukurlaşmamız gerekiyor. Yani yerin de altına girmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'deki sarih ifadeleri bile kendi kafasına göre çarptıran bu zihniyet alenen İslam düşmanıdır ve